Bir sonraki soruya. 365 günlük bir yılda salı ve çarşamba günlerinin sayısı toplamı en çok kaçtır? Ha, salı ve çarşambayı en çok yapmaya çalışıyorum. Burada nasıl bir olay düşünmem lazım? Abi en çok nasıl olacak ki? Düşünüyorum şimdi. Abi kaç hafta varsa o kadar salı ve çarşamba vardır. Burada ne yapabilirim ki? Hani en çok olması için. Bir dakika, bir dakika. 365 günü ben bir 7'ye böleyim bakayım. Kaç hafta varsa o kadar salı ve çarşamba vardır. Yani o haftaların içinde salı ve çarşamba var. Yani 2 gün var. O zaman hani bir haftada salı ve çarşambadan dolayı 2 gün var. 2 hafta olsa 4 gün olur. 3 hafta olsa 6 gün olur. Değil mi? Her haftanın içinde istediği günlerden ikişer tane var. Her hafta için 2, 2, 2, 2, 2 böyle gidecek. Peki elimde kaç tane hafta var? Bir bakalım. 5 kere 7 35. Kalan ne oldu? 15. 2 kere 7 14. Buradan da ne oldu? 1 kaldı. Ha. 52 hafta varmış. Abi her haftada da, her haftanın içinde de salı çarşamba yok mu? Salı da var. Çarşamba da var. Her haftanın içinde. Abi o zaman 52 haftan varsa her birinden de salı çarşamba geliyor. İkisinden de geliyor. O zaman toplamda ne oldu? 104 tane gün oldu. Salı ve çarşambadan. Doğru mu? Ama bak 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 bak. Şu fazlalık o bir gün benim için çok önemli. O fazlalık bir gün arkadaşlar. O yılı öyle bir ayarlarsın ki o fazlalık gün salıya veya çarşambaya denk gelir. O fazlalık günü salıya denk getirirsin. Hop ne olur? Artı bir daha salı ve çarşambayı ne yaparım arkadaşlar? 105 güne çıkartırım o yılda. Gördün mü? En çok demesinin sebebi bu. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Mesela haftayı şu en çok yapmak için haftayı ben şöyle planladım. Perşembe, cuma, cumartesi, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Bak birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Yani yedinci günüm çarşamba olacak şeklinde düşünecek olursan bu şekilde haftadan kaç tane vardı? 52 hafta vardı. Salı ve çarşambadan gördüğün gibi kaç tane var? Her haftada ikişer tane var. 52 hafta olduğu için 52 ile 2'yi çarptım. Toplamda 104 tane salı ve çarşamba günü oldu. Bak o fazlalık bir günüm vardı ya. Dikkat et. O fazlalık bir günüm. Pardon özür dilerim. Tam tersi olacak ya. Bu ters yazdım.
Şöyle hafta salı, çarşamba, perşembe ile başlayacak. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ile bitecek. Bak 7. günüm ne oldu burada arkadaşlar? Pazartesi oldu. O fazlalık 1. O yeni bir hafta başlıyor ya. O fazlalık 1 ile birlikte ben o artı 1'den dolayı hangi güne başlayacağım? O 365. gün hangi güne denk gelecek? Salıya. Böylelikle ne olacak? Salı ve çarşamba gününün sayısı en fazla olacak. Yani 105 olacak. O fazlalık artı 1'e ne yapıyorum? Salıyı veya çarşambayı denk getirecek şekilde ayarlıyorum. Eğer günleri arkadaşlar çarşambadan başlatmış olsaydınız son o artı 1'e ne gelirdi? Çarşamba denk gelirdi. Yine artı 1 eklerdin. Hiçbir şey değişmezdi. Tamam mı güzel kardeşim? O fazlalık 1'e en çok olması için salı veya çarşambayı denk getireceksin. Peki haydi bakalım devam ediyorum. Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Bir öğrenci 6, 5, 4, 3, 2, 1 sayısını yan yana yazarak 96 basamaklı bir sayı elde etmiş. Bu sayının baştan 61. rakamı ve sondan 61. rakamının toplamı kaçtır diye sormuş. Ha, sondan 61. rakam. Peki. Benim burada ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Benim burada ne yapmam gerekiyor? 96 basamaklı bir sayı varmış. Baştan 61. rakam. Baştan 61. rakam. Şöyle mi olacak arkadaşlar? 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye devam ediyor. Her seferinde 6, 6, 6, 6 diye devam etmiyor mu? O zaman arkadaşlar bu baştan 61. rakamı bulacak olursak öncelikle baştan 61. rakamı yapayım. Baştan 61. rakam şöyle olmaz mı? Her 6 tane de bir tekrarlamıyor mu? O zaman abi 61'i ben böleceğim. 61'i ben 6'ya böleyim. 6'ya bölersem bu kaç defa tekrarladığını bulurum. O zaman 10 defa tekrarladığını görüyorum. Görüyor musun? Buradan kalan kaç arkadaşlar? 1. Ha, benim ne yapmam gerekiyor? Birinci sayıya gitmeliyim. Birinci sayı. Yani benim şöyle oluyor bak. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En son yine 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bu şekilde ne oldu? 10 defa tekrarladı. 10 defa. Ne oldu? 60 tane sayı yazdım ben şu anda. 60 tane sayı yazdım. Abi 61. sayım işte benim yazacağım ilk sayı. Bu yazım şekline göre yazacağım ilk rakam kim? 6. Demek ki baştan 61. rakam, baştan 61. rakam kimmiş arkadaşlar? 6.
Dıdıdıdım. Peki bak şimdi. Diğeri ne diyordu? Bir de ne diyor bana? Bir de ne diyor bana? Sondan 61. Güzel kardeşim bak aynı şekilde bir daha yazacağım. Sondan 61. rakamı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu kaç basamaklı bir sayı? 96 basamaklı bir sayı. Bak bunu vermesinde bir veli nimet olması lazım. 96 basamaklı olduğuna göre 96 da abi 6'ya bölünebilen bir sayı. Ha. Bu adam demek ki ne yapmış? 6 kere 1 6. Buradan 36. 16 defa 16 defa bu 6, 5, 4, 3, 2, 1 sayısını 16 defa yanlarına yazmış. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6, 5, 4, 3, 2, 1 falan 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 falan. Bu şekilde yazmış, yazmış, yazmış. Abi bak şimdi. Sondan 61. rakamı soruyor. Sondan birinci rakam bu. Sondan ikinci rakam bu. Sondan üçüncü rakam. Sondan dördüncü. Sondan beşinci. Sondan altıncı. Sondan yedinci. Aa bak dizilime bak. Geriden başa doğru gidiyorsun. Bak gittiğin zaman dikkat edersen bak birinci rakam, ikinci rakam, üçüncü rakam, dördüncü rakam, beşinci rakam, altıncı rakam, yedinci rakam kim? Tekrar bir. Abi sondan geriye doğru gidince aslında yazdığı sayı aslında şöyle gidişata baktığın zaman aslında sondan geriye doğru gittiğim için şöyle olmuyor mu güzel kardeşim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, adam sanki böyle 6, 5, 4, 3, 2, 1 değil de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yazmış gibi oluyor. Sondan 61. bak. Yani sondan dediği için sen ne yapacaksın? Sayıyı ters çevireceksin. Ana bu kadar basitmiş lan. O zaman 61'i yine 6'ya bölüyorum. Çünkü 6 tane de bir tekrarlıyor. Yine kalanım sonuçta yine 1 olmayacak mı? Evet. O zaman bu dizilime göre yine ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Birinci sayıya gitmem gerekiyor. Birinci sayım kim? Bu şekilde gittiğim zaman birinci sayıyı yine bakıyorum burada 1. O zaman sondan 61. sayı kimmiş arkadaşlar? Sondan 61. sayı 1'miş. Tamam mı? Birinci rakama bakıyorsun. İstersen burada bak. Hiç fark etmez güzel kardeşim. Tamam mı? İstersen şu sol burada bak. Birinci rakamım kim oldu gördüğün gibi? 1 oldu. Bu ikisinin toplamını sormuş. 6 artı 1'den cevabım ne olacaktır? 7 olacaktır. Burada sondan kelimesine takılma. Sondan dediği için sen adamın yazma sırasını değiştir ya. Tersini al. 6, 5, 4, 3, 2, 1 değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6 al. Yapıştır geç. Olay bu. Haydi bakalım. Birkaç soru kaldı. Bitiyor.
Ne demiş bize burada? Bir hastanedeki iki hemşireden biri 6 günde bir, diğeri de 8 günde bir nöbet tutmaktadır. Aa, tamam. 2018 KPSS sorusuna çok benziyor. Bu iki hemşire ilk kez Perşembe günü nöbet tutmuş. Adamlar birinci nöbeti tutmuşlar bak. Birinci nöbet bitti bak, tutuldu o. Perşembe günüymüş. Perşembe. Tamam. Beşinci nöbetlerini birlikte hangi gün tutarlar? Beşinci nöbete gidiyorum. Güzel kardeşim. Biri 6 günde bir, biri 8 günde bir. O zaman biri 6 günde bir, biri 8 günde bir nöbet tutuyorsa bunlar bir daha hangi gün denk gelirler diye düşünüyorum. Benim burada ne yapmam gerekiyor? Aradığım sayı 6 ve 8'den daha büyük değil mi? Bir daha nöbet tutacakları gün. Daha büyük bir sayıyı arıyorsam o zaman ne yapmam lazım? Okek yapmam gerekiyor. Okek yapmam gerekiyor. Daha büyük bir sayıyı aradığım için. Hani küçük kelimesinden dolayı insanın aklına böyle hani şey büyük, daha büyük bir sayı arıyorum ya, insanın aklına böyle büyük kelimesinden dolayı OBEP alması geliyor insanın aklına ama halbuki tam tersi. OBEP OKEK arkadaşlar tam tersidir. Büyük bir sayıyı arıyorsanız OKEK, küçük bir sayıyı arıyorsanız OBEP yapılır. O zaman 6 ve 8'in OKEK'ini bulacak olursam 2'ye böldüm 3, 4, 2'ye böldüm 2, 3, 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1, 1. Ha, çarp bunları. Adamlar 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 24 günde bir nöbetleri çakışıyor. 24 günde bir beraber nöbet tutuyorlar. O zaman bu adamlar 24 günde bir beraberse, peki o zaman ben 5. nöbete gideceğim. 5 eksi 1'den adamların 4 nöbet daha beraber nöbet tutmaları gerekiyor. 24 günde bir nöbet tuttuklarına göre 96 gün sonrasına gitmeliyim. 96 gün sonrasına. O zaman arkadaşlar günler de zaten 7 günde bir tekrar ettiği için 96'yı 7'ye bölerim. 7 kere 1 7, 26. Ne oldu? 3 kere 7'den 21. Hoba! Kalan ne oldu? 5. O zaman 5 gün ileriye gideceğim. Perşembeydi. Abi 5 gün ileriye gideceğine 2 gün geriye gelsene daha kolay değil mi? 5 gün ileriye gitsen ne olur? Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. 2 gün geriye gel. Perşembeydi. Çarşamba, salı. Abi yine aynı salı, salı, salı. Hiçbir şey değişmedi. Tamam mı güzel kardeşim? Eğer iki kişinin böyle nöbet tutma sorusu varsa ne yapıyoruz? Okek yapıyoruz. Aha yine aynı lan.
Ne diyor? Askerlerden biri 12 günde bir, diğeri 15 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetlerini tutmuşlar. Beraber 12. nöbetlerini. Birinci nöbeti adamlar tutmuş. 12. nöbete gideceğim. Tamam. Peki. 12 günde bir nöbet tutuyor. Diğeri 15 günde bir nöbet tutuyor. O zaman ne yapıyorduk? Okek yapıyorduk. Okek, okek, okek. Çünkü aradığım gün daha büyük bir gün. O zaman 2'ye böldüm arkadaşlar. 6, 15. 2'ye böldüm 3, 15. 3'e böldüm 1, 5. 5'e böldüm 1, 1. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5'ten ne geliyor? 60. O zaman adam 60 günde bir. 60 günde beraber nöbet tutuyor bu adamlar. Evet. 60 günde bir beraber nöbet tutuyorlar. Birinci nöbet çarşambaya denk geldiğine göre, birinci nöbet çarşambaya denk geldiğine göre 12. nöbete gitmem için 12 eksi 1'den 11 nöbet ileriye gitmem gerekir. Her nöbette 60 günde bir gerçekleşmiyor mu? O zaman 660 gün ilerisine gitmem gerekir. O zaman günlerde abi 7 günde bir tekrar ettiği için 7'ye bölelim baba. Ne oldu? 7 kere 9 63. Buradan 30 kaldı. 4 kere 7 28. Buradan da kalan ne oldu? 2. 2 gün sonrasına git diyor. Çarşambaydı. 2 gün sonrasına gidecek olursam Perşembe, Cuma. Evet. Neymiş? Cuma günüymüş. Günlerden cuma. Birlikte cuma günü nöbet tutarmış. Bütün sorularımız dikkat edip cuma gününe denk geliyor. Ha. İyi ayarlamışım. Evet. Bir hastanede Doktor Emre 4 günde bir, Doktor Yücel ise 6 günde bir nöbet tutmaktadırlar. Bak, Doktor Emre ve Yücel birlikte ilk nöbetlerini 10 Haziran'da tutmuşlar. Aa, burada bu sefer tarih vermiş. İlk nöbetlerini tuttuklarına göre yani birinci nöbete gidiyorum. Birinci nöbet. Ne diyor? Buna göre hangi tarih ve hangi günde 5. kez birlikte nöbet tutarlar? Ha, 5. nöbet hangi tarih ve güne denk gelir diye sormuş. Arkadaşlar ilk nöbet 10 Haziran, 10 Haziran Cuma'ya denk geliyordu. Benim burada 5. nöbete gitmem için 5 eksi 1'den adamlara 4 nöbet daha tutturmam gerekiyor. Peki. Adam 4 günde bir nöbet tutuyordu. Öteki 6 günde bir nöbet tutuyordu. Ha, bir ayında 30 gün olduğunu söylemiş bize. Haziran ayının hani 30 gün mü 31 gün mü olduğunu düşünmenize gerek yok. Adam bir ayı 30 gün olarak al demiş. Güzel. 6'ya 4'ün okekini bulacağım. Bakalım bunlar kaç günde bir nöbet tutuyorlar. 2'ye böldüm 3, 2, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1 ve 3, 3'e böldüm 1 ve 1. Hop 2 çarpı 2 çarpı 3'ten Adamlar 12 günde bir beraber, 12 günde beraber nöbet tutuyorlar. Adamlara ben 4 tane nöbet tutturmam gerekiyor. 4 tane nöbet tutturacağım. Her bir nöbet 12 günde bir gerçekleşiyor. O zaman 48 gün geçecek. 48 gün geçecek. Peki. Benim arkadaşlar burada ne yapmam gerekiyor? 48 gün geçtiğine göre arkadaşlar hangi güne denk geldiğini bulmam için 48'i 7'ye bölmem gerekiyor. Çünkü günler 7 günde bir tekrarlamıyor mu? 6 kere 7'den 42. O zaman ne oldu? Kalan 6 oldu. Niye topluyorsam? Kalan ne oldu arkadaşlar? 6. O zaman 6 gün ileriye gideceğim. 6 gün ileriye gidersem Cuma idi. Abi niye 6 gün ileriye gidiyorsun ki? Bir gün geriye gel. Günlerden ne olur? Perşembe. Günlerden perşembe olur. Ama bana bir de tarih sormuştu. Ha. O zaman 48 günde ben hangi tarihe, acaba hangi aya gitmem gerekiyor? Ay dedim mi aklına ne gelecek? 30 günde bir tekrarlamıyor mu aylar? Evet. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? 48'i 30'a bölmem gerekiyor. Aa, evet. 30'a bölecek olursam kaç ay ileri gitmem gerektiğini bulurum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bir kere var. Oo, tamam. O zaman bir ay ileri gideceğim. O zaman ne oldu ayım? Hemen yazayım şuradan unutmadan. Temmuz mu oldu? Temmuz ayına gidiyorum. Evet, Temmuz'a gidiyorum. Haziran'dı, Temmuz oldu. Tamam. Peki 30 kalan kaç arkadaşlar? 18. Aa, tarih olarak da 18 gün ileriye gideceğim. 10 Haziran'da. 18 günde ileriye gidersem tarih olarak ne olacaktır? 28 Temmuz olacaktır. Ulan biraz daha ilerlesek bir sonraki aya atacaktı ha az daha. O da çok önemli bak. Burada arkadaşlar şeye de dikkat edin. Hani bu ne kadar ileri gitmem gerektiğini söylüyor ya gün olarak. Yani tarih olarak. Atıyorum bu 22 olsaydı mesela artı 22 ekleseydin bu 10 Haziran'a 22 ekleseydin 32 Temmuz olurdu. 32 Temmuz olur muydu? O bir sonraki aya atacağı için ne olurdu? 2 gün ileriye atardı. Yani ayın ikisine denk gelirdi. Ama 30 günden dolayı bir ay ileriye taşırdın. Temmuz değil Ağustos olurdu. Öyle bir soru gelirse dikkat et. Evet, geldik son soruya. Haydi bakalım. Ne diyor? Bir iş yerinde iki çalışandan biri 2 gün arayla, diğeri ise 4 günde bir çalışmaktadır. Ha, tamam. İkisinin 18. gün birlikte çalıştıkları gün cumartesi olduğuna göre birlikte çalıştıkları 18. kez birlikte çalıştıkları gün. 19. kez pardon. Cevabı söylüyorum ha.
Yazarken de bir yandan kafamdan çözüyorum da. 18. nöbet diyeceğim ben, hadi ya. Nöbet diyelim ya. Nöbete alıştık şimdi. 19. nöbeti bu adamlar cumartesi tutmuşlar. Birinci nöbeti soruyor. Birinci nöbeti soruyor. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bu adam ne yapıyor? 2 günde bir. Öteki 4 günde bir. 2 ve 4'ün okekini bulacak olursam 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 1. Buradan da ne oldu? Adamlar 4 günde bir, 4 günde bir beraber nöbet tutuyorlar. Diyebilir misin? Hayır, hayır, hayır. İşte burada çok güzel bir kelime oyunu var. Bak, 2 gün arayla çalışanlardan biri 2 gün arayla çalışmaktadır diyor. 2 gün ara veriyor, sonra çalışıyor. Diğeri, bak bu arayla kelimesi çok önemli. Diğeri ise 4 günde bir çalışmaktadır diyor. Yani ne yapıyor adam? Şu 4 günde bir çalışanın çalışma ritmini söyle bana. Çalışıyor. Tatil, tatil, tatil. Çalışıyor. Tatil, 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 çalışıyor. Gördün mü? Bak 4 günde bir çalışıyor. Periyodu kaç? 4. Ha, tamam. Ama bak diğerinin çalışma şekline bakar mısın? 2 gün arayla çalışıyor. Bak. Çalışıyor. 2 gün ara veriyor. Çalışıyor. 2 gün tatil veriyor. Çalışıyor. Ha, bu adam aslında 3 günde bir çalışıyor. Bu 2 güne sakın takılma. 3 günde bir çalışıyor. 3 günde bir. Abi çok iyiymiş ya. 3 günde bir çalışıyor. Öteki 4 günde bir çalışıyor. Şu arayla kelimesi çok tehlikeli. Biri 3 günde bir, biri 4 günde bir. Bunların okekini bulacak olursam 2'ye böldüm 2, 3, 2'ye böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1, 1. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten adamlar 12 günde beraber, 12 günde bir beraber nöbet tutuyorlar. Tamam. O zaman 19. nöbetten 1. nöbete. Aa, geri geliyorum. Geri. 19 eksi 1'den 18 nöbet geriye geleceğim. Geriye geldiğimi unutmamak için eksi yazıyorum. Her bir nöbette, nöbet içinde 12 gün geçmiyor mu? Değil mi? Çünkü 12 günde bir nöbet tutuyorlar. O zaman 2 kere 8, 16, 36, 18. Buradan topladığım zaman kaç geldi? 216 geldi. 216 gün ne yapacağım? Geriye geleceğim. Bak geriye geliyorum. Bu geriye gelme muhabbeti çok önemli. Çünkü neden?
Şimdi 216 gün geriye gelmektense abi her 7 günde bir tekrar ettiği için 7'ye böl. 3 kere 7 21. Hop ne geldi? Eksi 6. Yani 6 gün geriye gelecekmişiz. Abi 6 gün geriye gelmek de bir gün ileriye gitmek aynı muhabbet. 6 gün geriye gel bak, uzun amele yöntemiyle çözelim. Cumartesiydi, 6 gün geriye gel. Cuma, Perşembe, Çarşamba, Salı, Pazartesi, Pazar. Abi 6 gün geriye gelme. Bir gün ileriye git. Çünkü 6 gün ileriye gitmek de 6 gün geriye gelmek de bir gün ileriye gitmek aynı şey. O yüzden ne oldu cevabım? Pazar olarak bulunacaktır. Evet. Modüler aritmetiği de bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Haydi bakalım, geçmiş olsun. Bu konuyla ilgili çıkmış soruları da çözümünü yaptık. KPSS lisansla ilgili. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bizleri izleyin, izletin, takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.